Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kümeste bit gördüm. Tavuklarda. Gece şöyle kontrol ederken bir iki tane hayvan vardı böyle hapşıran. Onları tespit etmeye çalışıyordum. Bir baktım birinin kanat altında bir iki tane bit var. Aslında egzolt kullandım. Kümesleri de ilaçladım ama bu aralar hava çok sıcak gitti. Herhalde ondan kaynaklı. Şimdi tüm kümesleri temizledim. Şunları, horoz kümeslerini, tavuk kümeslerini. Horoz kümeslerinde hiç bit görmedim. Sadece tavukların kümesinde hani gece tünedikleri yerin altında pislik birikiyor ya. Şurada şimdi temiz gerçi de. Şu nokta arkadaşlar, şu pisliğin biriktiği noktada orada bit vardı. Ama çok güzel temizledim. Vallahi 3 pompa, şuradaki pompayla 3 ilaç, pompa dolusu ilaçla güzelce ilaçladım. Ha, yine bırakacak mıyım? Bırakmayacağım bu işin yakasını. Yine egzoz sipariş ettim. Bakalım gelecek. Bir kez daha egzolt vereceğim. Şu an zaten idman falan da yapmıyoruz horozlarla. Şu aradaydı arkadaşlar. Bitler işte bu aradaydı. Temiz tutmak lazım burayı. Biraz ihmal ettik. Yani bu kısmı ondan kaynaklandı herhalde. Yallah 3 saattir uğraşıyorum. Yani daha da fazladır da. Tek tek kümesleri temizle. Ama iş bitince de insan kendini çok rahat hissediyor ya. Şöyle göstereyim. Vietnamlı geziyor burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Temizledim. Tamamen ilaçladım adeta yıkar gibi. Malzemeyi de yeni talaş getirdim. Çam talaşı, malzemeyi de koydum. Hala bakın daha ıslaklığı bile, kümesin ıslaklığı bile geçmemiş. O kadar güzel. Maşallah sana. Bunda gagasını düzenledik geçen videoda. Bayağı bir uzundu. Şimdi daha iyi. Ya bu iş de güzel oluyor. Yani işte temizlik yapıyorsun ya. Nasıl insan temiz evde rahat ederse hayvanlar da temiz kümeste rahat etsinler. Elimizden gelen tedbiri alıyoruz. Zonguldaklı kızımız burada inatla gürük oluyor. Yavrular bayağı güzelleşti arkadaşlar. Boylandılar. Yani şu zaten tam maşallah horoz şeklini aldı. Ocak zaten lider. Diğerleri de boylandı. Diğerleri de güzelleşti. Bir işte burada mı nerede? Beyaz tavuğumuzun ağzı kötü. Bununla kapışmıştı. Bu nasıl? Bu yine idare eder. Bununla kapışmışlardı. Ağzı apse yapmış. Ona bakıyorum, tedavi uyguluyorum.
Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama boylanıyorlar. Yani güzelleşiyorlar yavrular. Martlarımız güzelleşiyor. Hepsi de burada değil. Aslında ben iş yaparken çok güzel böyle videoluk görüntüler vardı. Ama tabii sırtımızda işte ilaç pompası. Yani bakamadım, çekemedim. Çok güzel şeyler vardı. Böyle hikayeye atılacak görüntüler vardı. Burada değil ama şunlardan bir tanesi sarı yeşil kelepçelilerden. Artık o da tam horoz oldu. Tavuklarla tutuyor, tavukları bastırıyor. İnşallah sıkıntı olmaz diğeriyle. Şöyle şunlara da bakalım. Yoruldum ya, vallahi yoruldum. Hakikaten yorucu oldu. Kümesler temizken çekeyim şöyle güzel güzel. Bu hayvanımızın ayağı da bayağı toparladı. Maşallah. Ya o kadar biraz abartmışım. O kadar ilaç vurdum ki daha şey yapmadı. Kurumadı yani. Belki bir saat geçti ama hala ıslaklık duruyor. Burada da 2400 Şubat'ımız. Maşallah, sübhanallah. Şurada bozuk kanat dediğim. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar özelden yazıyor. Ya işte o kadar video paylaştım. Hani gezdik Çukurova'yı, şurayı, burayı. Ya abi seninkileri atsana işte, ben merak ediyorum. Arkadaşlar paylaşıyorum zaten de ne bileyim günlük paylaşım da olmaz ki bunda. Benim kadar da açıkçası sık video paylaşan da yok yani bu kadar. Hani Hint grubundan bahsediyorum. Günde 2 video paylaştık. Evet. Tek tek hayvanları gösteriyoruz. Ballımız da burada. Bunun da yeri ayrı ya maşallah. Yavruları da bunun gibi fizikli arkadaşlar. Yavruları da bunun gibi güzel. Her tarafı ilaçladım ya, bakın yer ıslak. Komple yeri de ilaçladım. Üstleri, yanları. Ha şuralara pek ilaç vurmadım. Çünkü yem çok fazla dökülmüş. İlaçlı yemi yerler sıkıntı olur diye. Ya öyle bir şey ki yani evde hanım ne bileyim şu iki bulaşığı makineye atıver dese üşeniyoruz. Ama <laughs> ha bunlara geldiği zaman 3 saat böyle spatula elimde temizlik yapıyoruz arkadaşlar.
Bu işin de cilvesi bu. Oğlum. Ay maşallah sana. Bu çok güzelleşti ya. Da bir tanesi daha var işte aşağıda. Ama beraber büyüdüler ya, bundan korkuyorlar. Şu an lider bu. Aslında kapatma çağına geldi arkadaşlar bu. Ama bozmak istemiyorum düzeni. Bunu bozarsam belki diğerleri hiyerarşi bozulur, kapışırlar diye. Feriklerimiz çok güzel. Ay maşallah sübhanallah. Bundan 2-3 tane var bundan, aynısından. Feriğimiz çok. Tavuklarımız böyle gösterdik zaten. Beyaz burada mı bakalım? Çekebilirsem beyazı göstereceğim size. Evet, çok şey ya. Üzücü bir durum. Bakın buraya da ilaçladım. Boş kümesleri de ilaçlıyorum bu arada. Sadece dolu kümesleri değil. Şöyle tavuklara bakalım. Şu bakın. Benim yeni tavuğumun kızı aynı ona benziyor. Şu. Onun kopyası gibi. Şu feriklere bakar mısın? Şu feriklere. Hay maşallah. Çok güzeller ya. Tabi sadece güzellikle olmuyor bu işte. Bakacağız, kardeşlerine bakacağız ona göre. Şu beyazı yakalayayım da bir iğne vurayım. Vallahi üzüldüm ya. Beyaza çok üzüldüm. Yaşar abinin tavuğuyla ikinci kez çok kötü kapıştılar. Fark edemedim ben. Tatildeydim. Ağzı apse olmuş işte. İltihap olmuş. Düzelir. Düzelmez bir şey değil de. Bak gözü de çekik gibi. Krem süreceğim. Damla damlatırım. İğne vururum. İltihaba karşı. Bir de arkadaşlar o ağzın tam kenarında mavi sprey sıkıyorum. Antibakteriyel. Güzel oluyor. Maşallah sübhanallah. Şu ferik çok güzel ha. Şu var ya gösterdiğim. Hakikaten çok güzel bir tüy yapısı var. Ondan da kaç tane var? Bir bu. Bakın bir tane şu iki. Bir tane de şu üç. Aynısından ne oldu? Allah Allah. Bak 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 bak. Ay namussuz bak. Yavrum horozlar. Ya işte bu. Tavukla kapışacağım diye arkadaşlar. Birbirine girecekler diye korkuyorum. Bu Zonguldaklı tavuk. Sürüde en baskın tavuk bu Hintlerde. Kalıplı da, eli de büyük. Etkili bir eli var. Ya bununla baş edemez de. İşte diğerlerini kızıştırır. Bir yandan temizlik yapıyorum böyle. Bir yandan bir patırtı kopuyor, hemen yetişiyorum.
Biraz dışarı salmasa mıydım horozları? Ferikler geliyor. Her zamanki tablo işte. Horozları kızıştırıyorlar, dikleniyorlar. Yani ferikle kavgası bir şey değil de. Horozlar birbiriyle tutarsa o kötü. Gerçekten kötü olur. Şunları da çekeyim arkadaşlar. Bu videoyu bitireyim. Evet. Şu lider dediğim yukarıdakinden sonra bu. Yeşil kelepçeli beyazın oğlu. Şuradaki arkadaşlar. O tavukla tuttu. Zonguldaklıyla. Ben Zonguldaklıyı hemen ayırdım da. Maşallah beğendim yani. Güzel olacaklar gibi. Seriler, sağlı sollu baskılılar. Bakalım. Umudumuz var. Yine yeni yavrular da alacağız. Bakın ki şunlar da 4 tane öyle geziyor. Yeni eşlemelerimiz de olacak. Horozcunun senesi bitmezmiş. Hakikaten öyle. Yani bunlar güzel diyoruz ama biraz daha güzel olsun. Biraz daha güzel olsun. Böyle gelip gidiyor. Geçip gidiyor işte. Evet arkadaşlar. Fındıklar oldu. Güneşte kızardı. Da bizim burada bir şey var. Kokarca belası var. Geçen sene perişan etti fındıkları. Yani yarı fiyatına zor sattık. Hep çürüttü. İlaçlıyoruz ama inşallah bu sene sorun olmaz diye umut ediyorum. Bu videomuz burada sona ersin. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.